İkinci söz, emeklilikte yaşa takılan vatandaşların sorunları hakkında söz isteyen Uşak Milletvekili Sayın Özkan Yalım'a aittir. Buyurun Sayın Yalım.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bizi izleyen tüm vatandaşlarımıza, özellikle 5 milyon 276 bin 187 kişi kalan emeklide yaşa takılan vatandaşlarımıza ve de onun yakınlarına sesleniyorum. Yüce heyette selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, ilk önce EYT kimdir, ne istiyor? Emeklide yaşa takılanlar lütuf değil, sadaka değil, erken emeklilik hiç değil, anayasal ve uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış emeklilik haklarını istiyorlar. 99 öncesi çalışma hayatına adım attıklarında kadınlar 20 yıl 5000 prim, erkekler ise 25 yıl 5000 iş günü prim günü istenirken maalesef maç oynanırken kural değiştirildi. 4447 sayılı kanunla genelde çıkan kanunlar ileriye dönüktür ama bu tarihte çıkarılan 4447 sayılı kanunla geriye dönük bir işlem yapıldı ve de birçok mağdur meydana getirildi. Bunun yanında emeklide yaşa takılanlar büyük, büyük bir toplumsal sorundur. İşverenin yaşlısın diye işe almadığı EYT'liler devletten emeklilik hakları istendiğinde daha gençsin denip arafta bırakılmışlardır. İşsiz kalan pek çok EYT'li ekonomik sıkıntıların yanında psikolojik sorunlarıyla baş edemez hale gelmiştir. Aileler parçalanmış, boşanmalar artmış, çocuklarına harçlık veremez, evinde tenceresi kaynayamaz hale gelmiştir. Bunun yanında Cumhur İttifakı bu sorunu görmemezlikten gelmiştir. Maalesef burada olan AK Parti milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri bunu duymamazlıktan gelmiştir. Sayın Bülent Turan burada, Sayın Bülent Turan burada. Bunu tekrar tekrar altını çiziyoruz. Maalesef emeklideki yaşa takılanların hiçbir zaman sorunlarını, buraya gelen önergeleri, buraya gelen kanunları hiçbir zaman, her zaman görmemezlikten geldiniz ve de her zaman da reddettiniz. Bunu tüm emeklilikte yaşa takılan 5 milyon 276 bin 187 kişi ve de bunun yakınları sizlere bu anlamda izlemektedirler ve de en yakın seçimde de bunları değerlendireceklerdir. Bundan hiç şüphemiz yok. Diğer bir taraftan biliyorsunuz 2008 yılında AK Parti hükümetinin çıkarmış olduğu 5510 sayılı kanunla. Bu kanunla ne oldu? Emekli olan birçok vatandaşımız ise Aylık bağlama oranları %70'lerde iken 2008'de çıkarılan kanunla %28'e düştü. Yani bir anda asgari ücret seviyesinde olması gereken emekli ücretleri 1600 seviyelerine düştü. Bazıları hatta daha da düşük oldu. Ben buradan özellikle de intibak yasasının bir an önce çıkarılmasını özellikle talep ediyoruz. Çünkü insanlık adına bu memlekette yaşayan Türkiye Cumhuriyeti tüm vatandaşlarının en azından bir vatandaşın, bir emeklinin 2324 TL olan asgari ücretten aşağı hiçbir vatandaşımız emekli maaşı almasın. Bununla ilgili defalarca kanun teklifi verdik ama hepsinde yine siz Cumhur İttifakı olarak reddettiniz. Onun için intibak yasasında bir an önce çıkarılmasını özellikle tekrar buradan altını çiziyorum. Diğer bir taraftan 2020 Temmuz itibariyle biraz önce belirttiğim gibi 5.276.187 emekli yaşa takılan kişi vardır. Bunların birçoğu her ay emekli olmaktadır. Yaklaşık şu anda eğer bu kanun çıkarılırsa 700 bin ile 1 milyon kişi arasında emekli olacaktır. İlk etapta ve de bunun maliyeti ise 13 milyonla 15 milyar TL'dir. Peki size sormak istiyorum özellikle AK Parti milletvekillerine. Sizler defalarca söylediniz. Dediniz ki biz gelen misafirlerimize, özellikle Suriyelilere, 4,5 milyon Suriyelilere 40 milyar dolar para harcadık dediniz. Peki 40 milyar dolar ne yapıyor? Bugünün parası yaklaşık 340 milyar TL. Yani kendi öz evladımız olan yaklaşık 5 milyon 276 bin 187 kişiye bir yıl içerisinde 15 milyar TL'yi fazla görüyorsunuz ama dışarıdan gelen Suriyelilere 340 milyar TL'yi harcıyorsunuz. Takdir tabii ki yüce milletimizindir. Bunu tekrar tekrar altını çiziyorum. Peki ne yapılması gerekiyor? Buradan bir an önce bu kanun tekliflerimizin değerlendirip Cumhur İttifakı'nın bunun kabullendiğinde biz göreceksiniz, biz Millet İttifakı olaraktan da direkt buna onay vereceğiz. Buradan özellikle tüm EYT'den EYT olan 5 milyon vatandaşımıza bunu belirtmek istiyorum. Umarım AK Parti milletvekilleri ve de Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri de bunu duyuyorlardır. Bir an önce bunu getirdiğimiz kanunları gündeme almalarını özellikle altını çiziyor. Diğer bir taraftan özellikle Haziran 2018 seçimler öncesi ne oldu? Ben buradan bunu da özellikle altını çizmek istiyorum. Bu 3600 yasası biliyorsunuz. Özellikle 2018 Haziran öncesi birçok bakan, Sayın Cumhurbaşkanı
Tamamlayalım lütfen.
Evet, 2018 seçimleri öncesi, yani Haziran 2018 seçimleri öncesi Sayın Cumhurbaşkanı, o zamanın Sayın Başbakanı defalarca ilk 100 gün içinde yapılacak olan vaatlerin içerisinde 3600'ü çıkaracaklardı. Söz verdiler. Ama siz 880 gün olmasına rağmen Haziran 2018'den bugüne 880 gün oldu. 880 gündür ilk 100 günde yapacağız diye söz verdiniz. Öğretmenlerimizin, polislerimizin, din görevlilerimizin, hemşirelerimizin, yani tüm devlet memurlarımıza verilen sözü yerine getirmediniz. Siz tüm devlet memurlarımızı kandırdınız, kandırmaya da devam ediyorsunuz. Çünkü bunu defalarca televizyonlarda, billboardlarda söz verdiğiniz halde bu elimizde belgeli. Siz tüm memurlarımızı kandırdınız. Bunu da özellikle altını çiziyoruz. Ama bunları çözecek olan, inanın ilk seçimlerde iktidar olduğumuzda Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı olaraktan hem emek
Değerli milletvekilleri, biz verdiğimiz sözleri unutmadık. Çünkü biz Milliyetçi Hareket Partisiyiz. Hiçbir vatandaşımızın hayalleriyle oynamayı aklımızdan geçirmedik. 24 Haziran seçimlerine girerken hazırlamış olduğumuz beyannamemizde neyi vaat etmişsek arkasındayız. Mesela emeklilikte yaşama takılan kardeşlerimizin sorunu bizim sorunumuzdur. Sayıları 6,3 milyonu bulan bu kardeşlerimizin mağduriyetlerinin telafisi bizim amacımızdır. Bütçe imkanları doğrultusunda kademeli geçiş uygulamasını dikkate alarak geniş bir siyasi uzlaşma kapsamında EYT sorunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sorun olarak çözülecek gündemden tamamıyla çıkarılmalıdır. Diğer yandan polislerimize, öğretmenlerimize, hemşerilerimize, hemşirelerimize, imamlarımıza, uzman jandarmalarımıza, uzman çavuşlarımıza 3600 ek göstergesinin verilmesi maksadıyla hükümete her desteği vereceğiz, her çalışmanın içinde olacağız. Biz emeğin ve emekçi kardeşlerimizin her zaman yanındayız. Asgari ücretle geçinen yaklaşık 8 milyon kardeşimizin enflasyonla ezdirilmemesi, insanca yaşayacakları bir ücret seviyesine çıkarılmaları beklentimizdir. Asgari ücret tanımı itibariyle işçilere normal bir çalışma günü karşılığı ödenen ve işçinin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültür gibi zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden asgari düzeyde karşılamaya yetecek ücrettir. Bu kış kıyamette insanlarımızın haklı taleplerini karşılamak hepimizin sorumluluğu altındadır. Aralık ayının ilk haftası toplanacak olan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun enflasyonun üzerinde bir zam belirlemesi, ekonomik zorluklara direnen kardeşlerimizin yüreğine su serpmesi Milliyetçi Hareket Partisi'nin samimi çağrısıdır.
Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken hepinizi saygılarımla selamlıyor. Başarılarla dolu bir hafta geçirmenizi içtenlikle temenni ediyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun efendim. Sağ olun. Hadi bakalım.